Merhaba, hoş geldiniz dersime. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 2. dönem 2. yazılı hazırlık videosuyla sizlerle birlikteyim. 2. dönem 2. yazılı ilgilendiren bütün ünitelerin özetinin özetini yapacağız. Zira daha önce bu konuların özetlerini yaptık, soru çözümlerini yaptık. Şimdi o özetin özetini yapacağız. Haliyle eğer eksik hissettiğiniz bölümler varsa kanalda onunla ilgili ünite özeti de mevcut, soru çözümü de mevcut. Ücretsiz PDF yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan indirip PDF'i de kullanabilirsiniz. Haydi işimiz uzun, hemen başlayalım. Tiyatro ünitesinden itibaren alacağım. Zira bazı öğrenciler tiyatrodan da soru geleceğini bana bildirdi. Bu bakımdan tiyatro ünitesinden itibaren şöyle özetin özetini bir yapalım. Tiyatro sahnede bir seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırılmak üzere yazılan bir edebi türdür. Unutulmaması gerekenler, tiyatro dediğimiz tür eski Yunan edebiyatında bağ bozumu tanrısı olarak bilinen çifte doğuşlu Dionysos'a yapılan dini ritüellerden ortaya çıkmıştır. Türk edebiyatında ise batılı anlamda tiyatro Tanzimat'la birlikte başlıyor. İlk yerli tiyatro örneği biliyorsunuz Şinasi'nin yazdığı Şair Evlenmesi adlı eserdir. Namık Kemal'in yazdığı Vatan Yahut Silistre adlı oyun ise sahnede canlandırılan, sahneye konan ilk yerli tiyatrodur. Özellikle birinci dönem Tanzimat sanatçıları tiyatroyu halkı eğitmekte bir araç olarak görmüş. Bu noktada Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey ciddi çalışmalar yapmışlar. Molière başta olmak üzere birçok sanatçının tiyatrosunu ya çevirmişler ya da adapte etmişler. Recaizade Mahmut Ekrem'in Atala ve Amerika Vahşileri, Çok Bilen Çok Yanılır komedisi batılı anlamda tiyatroya örnektir. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre'sinden bahsetmiştik. Bunun dışında Celalettin Harzemşah oyununda da tarihsel konuları ele almış. Gülnihal, Zavallı Çocuk, Akif Bey gibi oyunlarda ise toplumsal sorunları işlemiştir. Ahmet Vefik Paşa biraz önce bahsetmiştim. Tercümeler yapmış, adapte eserler hazırlamış. Örneğin Zor Nikah adlı eseri ilk çeviri tiyatrodur. Zoraki Tabip adlı eseri de ilk adapte tiyatrodur. Unutmayalım. Direktör Ali Bey, Kokana Yatıyor, Misafir İstiskal gibi birer perdeli komedilerinin yanında Molière'den adapte ettiği Ayyar Hamza ile tiyatronun gelişmesine katkıda bulunmuş. Türk tiyatrosu Milli Edebiyat döneminde gelişimini sürdürmüş. Bu dönemde özel tiyatroların yanında resmi tiyatrolar da kurulmuştur. İşte burada en önemli isim Pierre Antoine tarafından kurulan Darül Bedai'dir. Bu daha sonra İstanbul Şehir Tiyatroları adını alacak olan ilk resmi tiyatromuzdur. Unutmayalım dostlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ise tiyatroya verilen önem giderek artmıştır. 1940 yılında Devlet Konservatuarı Kanunu çıkarılmış, bizzat devlet tiyatronun gelişmesi için atılımda bulunmuştur. Bu kanunla tiyatro eğitimi sistemli ve kurumsal bir yapı kazanmış.
Türk Edebiyatı'nda Keşanlı Ali Destanı ile epik tiyatro alanında ilk denemeye girişen Haldun Taner, Bertolt Brecht'in geliştirdiği epik tiyatroyla bizim geleneksel tiyatromuzu kaynaştırıp yeni bir oyun ortaya çıkarmış. Aynı zamanda Keşanlı Ali Destanı bizdeki ilk epik tiyatro örneği olmuştur. Haldun Taner, Türk tiyatrosunun batıya açılan kapısı olarak da değerlendirilir. Zira Batılılar Türklerde de tiyatro varmış dedilerse bunu sağlayan kişi Haldun Taner'dir. Unutmayalım dostlarım. Anadolu'da modern tiyatro öncesinde biliyorsunuz geleneksel tiyatrolarımız vardı. Meddah, köy seyirlik oyunları, Karagöz, orta oyunu, kukla oyunu gibi. Karagöz dediğimiz oyun bir gölge oyunuydu. İki temel kahramanımız vardı. Bunlardan birincisi kara cahil kesimi temsil eden Karagöz, Kara Cahil, buradan hatırla. Diğeri ise eğitim öğretim görmüş kesimi temsil eden Hacivat idi. Karagöz oyunu 4 bölümden oluşuyordu. Giriş, muavere, fasıl ve bitiş 4 bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Orta oyunu ise Karagöz oyununun meydanda oynandığını, oyuncular tarafından oynandığını düşünebiliriz. Orta oyunu sahne olarak kabul edilen ve etrafı seyircilerle çevrelenmiş bir alanda, yani palangada oynanır. Orta oyunundaki kişiler Karagöz ve Hacivat'la benzer özelliklere sahiptir. Karagöz kavuklu, K, K, buradan hatırla. Aynı özelliklere sahip, cahil halk tipini temsil eder. Pişekar diğer bir karakterimiz. O da Hacivat'ın aynı özelliklerine sahiptir. Bunların dışında Zenne, Yahudi, Acem, Kürt, Rumeli, Arnavut, Ermeni gibi başka kahramanlar da orta oyununda vardır. Orta oyunu da tıpkı Karagöz gibi giriş, muavere, fasıl ve bitiş, yani 4 bölümden oluşuyor. Meddah neydi dostlarım? Meddah Orta Asya geleneklerinden aldığımız hikaye anlatma işi değil mi? Hatta bilinen ilk meddahımız kimdir? Dede Korkut'tur. Arap hikayeciliğinin de kaynaştırıldığı sahne gibi böyle bir sandalyenin üzerine çıkıp <clears throat> affedersiniz, elinde baston, mendil, mendili omzuna atar, bastonunu 3 kere yere vurur, hak dostum hak diyerek başlar hikayesini anlatmaya. Hikayenin en can alıcı noktasında <clears throat> çok affedersiniz, hikayeyi durdurur, parasını toplar, sonra kaldığı yerden hikayesine devam eden bir aktördür. Zira Meddah hikayeyi sadece anlatmaz, taklit ederek anlatır, canlandırarak anlatır. Bu bakımdan hikayeleri dramatize eden bir kişidir dostlarım. Gelelim anı ünitesine. Anı bir kimsenin başından geçen ya da yaşadığı döneme tanık olduğu olayları ve durumları konu edindiği bir yazı türüdür dostlar. Unutulmaması gerekenler, bu türün ilk örneğini eski Yunan'da Ksenopon veriyor dostlar, Anabasis adlı eserle. Türk Edebiyatı'nda ilk edebi anı örneğini ise Babür Şah verir, Babürname adlı eseriyle unutmayalım. Sonrasında elbette vakainameler, menakıbnameler, gazavetnameler de anı türüne benzer bir şekilde karşımıza çıkmış. Tanzimat döneminde diğer türlerle iç içe bir şekilde gördüğümüz anı, İlk batılı örnekleriyle karşımıza çıkıyor. 17. yüzyılda Ebulgazil Bahadır Han'ın yazdığı Şecere-i Türk yer yer anı özelliği taşır. Bu türün batılı anlamda ilk örnekleri ise Halit Ziya Uşaklıgil tarafından Servet-i Fünun döneminde 40 Yıl adlı eserle verilmiştir dostlar. Gelelim haber metnine. Haber bir olay, bir olgu üzerinde edinilen bilgi. Haber metni ise elde edilen bilgilerin gazete, dergi gibi yayın organları ya da televizyon, radyo gibi iletişim araçlarıyla topluma duyurulması amacıyla yazılan yazılı metinlerdir. Bazı terimlerimiz var. Bunlardan biri ajans, haber toplama, yayma, üyelerine dağıtma işiyle uğraşan kuruluş. İşte Anadolu Ajansı gibi. Asparagas şişirme haber demektir. Dekroşe gazete ve dergilerde yan sütunlara taşan yazı anlamına gelir. İktibas alıntı yapma demektir. Manşet gazetelerin ilk sayfasında iri puntolarla konulan başlık. Muhabir bu işleri yapan kişi. Sansasyonel çarpıcı demektir. Spot haber metninden daha büyük harfli puntolarla dizilen başlıktan sonra yer alan haber ayrıntısı. Stop press en son gelen haber. Sür manşet gazetelerin birinci sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlığa verilen isimdir dostlar. Sütun gazete ve dergilerdeki bloklar, tekzip yalanlama işi, tiraj ise baskı sayısı demektir. Gelelim dergi ve haber metni karşılaştırılmasına. Dergiler siyaset, edebiyat, teknik, ekonomi ve benzeri konuları inceleyen ve belli aralıklarla çıkan süreli yayınlardır. Dergilerde araştırma, inceleme, deneme, gezi yazısı gibi birçok türde metne yer verilirken haber yazıları da dergi sayfalarında yer alabilir. Dergilerde yer alan haberler o derginin ilgi alanıyla alakalıdır. Ekonomiyle ilgili bir dergi ise haberlerde ekonomiyle ilgili olacaktır. Peki gelelim genel ağ haberciliğine, yani internet haberciliğine ki günümüzde daha yaygın olan bu. Genel ağ haberciliği televizyon ve gazetenin tüm yayın ve iletim sistemlerini bütünleştirmiş. Bunun yanı sıra hareketli görüntüleri, yazıları ve sesleri aynı ortam üzerinden paylaşması, aynı anda okuyucuya sunması büyük bir avantaj. Genel ağ haberciliğinde geleneksel araçlarda görülen hız, yer, güncellik konusundaki kısıtlayıcılık da bu şekilde kalkmış oluyor dostlarım. Gelelim gezi yazısına. Bir yazarın çeşitli sebeplerle yurt içinde ve yurt dışında gittiği yerlerdeki gözlem, tespit, deneyim ve yorumlarını canlı, etkileyici bir dille anlattığı yazı türü. İlk örneklerine baktığımızda Türk Edebiyatı'na ilk seyahatname Seydi Ali Reis tarafından veriliyor. Miratül Memalik. Ancak en tanınmış eser Evliya Çelebi'nin kaleme aldığı Seyahatname adlı eserdir. Katip Çelebi'nin Cihannüması da gezi yazısına benzer özellikleriyle ön plana çıkmış bir eserdir dostlarım. Türkçe konularından şu cümle türlerini kısaca bir hatırlatayım size. Çünkü hem detaylı konu anlatımı var kanalda hem özeti var. Burada da şöyle Klasik bir şekilde şöyle özet bir şekilde size aktarayım. Cümleler biliyorsunuz yapısına göre, anlamına göre, yüklemin türü ve yüklemin yerine göre 4 grupta incelenir. Yapı dendiği zaman basit cümle neydi? Tek cümlemiz olacak, bir cümle olacak. İçinde yan cümle olmayacak. Yani fiilimsi, şart kipiyle çekimlenmiş fiil olmayacak. Birleşik cümle ise tıpkı basit cümle gibi tek cümle olacak ancak içinde yan cümle olacak. Yan cümlenin çeşidi birleşik cümlenin de çeşidini belirliyordu. Eğer yan cümlemiz bir fiilimsi ise girişik birleşik cümle, SSA ile çekimlenmiş bir fiilse şartlı birleşik cümle, ki bağlacıyla bağlanmış bir fiilse ki'li birleşik cümle, bir cümle bütünüyle başka bir cümlenin içinde yer alıyorsa bugün uyuyacağım dedi gibi buna da iç içe kaynaşık cümle diyorduk. Eğer cümleler arka arkaya sıralanıyorsa birden fazla cümle, noktalama işaretleriyle sıralanıyorsa sıralı cümle, bağlaçlarla sıralanıyorsa bağlı cümle oluyordu. Her iki cümle biçimi için eğer öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı cümle, bağımlı bağlı cümle, öge ortaklığı yoksa bağımsız sıralı cümle, bağımsız bağlı cümle diyorduk dostlarım. Peki gelelim anlamlarına göre cümlelere. Eğer bir eylem gerçekleşmişse, gerçekleşiyorsa, gerçekleşme yolundaysa, örneğin balkondan düştü. Ama kötü bir şey bu. Olsun bak, düştü. Eylem gerçekleşti. Olumlu. Ya da bahsi geçen şey bir isim cümlesi de olabilir. Biz çok fakiriz. Ha, kötü bir şey bile olsa bak fakirlermiş. Olumlu. Eğer eylem gerçekleşmiyorsa, gerçekleşmeyecekse, gerçekleşme ihtimalinden bahsetmiyorsa olumsuz oluyor. Sınıfı geçemedi. Olumsuz. İşte biz fakir değiliz. Olumsuz. Fakir değillermiş bak. Olmuyormuş, yokmuş. Dolayısıyla olumsuz. Eğer bir cümlenin içinde sız, siz, mema, yok ya da değil gibi sözcükler görürseniz veya ekler, bunlar cümleleri sadece yapıcı olumsuz yapıyordu, unutmayalım. Yapıcı olumsuz yapıyordu. Ama biz bir cümlenin olumlu ya da olumsuz olma durumuna sadece anlamına bakarak karar veriyoruz. Onda da eğer eylem gerçekleşmişse, gerçekleşme yolundaysa olumlu, değilse olumsuz diyorduk. Yapıcı olumsuz, biçimci olumlu, yapıcı olumsuz, biçimci olumsuz. Bu neydi? Eğer yapıcı diye soruyorsa yapıcı olumsuzluğu sağlayan unsurlar bunlardır dostlarım. Örneğin bu dükkanda yok, yok. Ha, yüklemde yok sözcüğünü gördüm. Yapıcı olumsuz. Hemen anlamına bakıyorum. Bu dükkanda yok, yok. Yani her şey var. Demek ki anlamı olumlu gibi. Tamam. Soru cümlesi ikiye ayrılıyordu. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı belgeleri nelerdir? Gerçek soru cümlesi. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yani herkes olur. Buna da sözde soru cümlesi diyorduk. Yüklemin türüne göre eğer bir cümlenin yüklemi çekimli bir eylemse buna fiil cümlesi, çekimli bir eylem değilse isim cümlesi diyorduk. Hatta yüklemi eylemsi olan cümleler bile İsim cümlesi oluyordu. Yüklemin yerine göre cümlelerde yüklem eğer sondaysa kurallı, düz cümle, yüklem sonda değilse devrik, eğer bir cümlenin yüklemi yoksa buna da eksiltili cümle diyorduk dostlar. Evet, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en baba yazılı notları sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.